Golingo şişerler, rakımı içtin sen bensiz, çamura mı düştün dümensiz, yar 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 aman.
Affedersiniz, evvela kendimi tanıtayım. Ben Rüştü. Patagonya'dan Röğüm'e yeni yıldızlar bulmak için Türkiye'ye geldim. E, sesinizi çok beğendim. E, bu hususta sizinle konuşmak istiyorum. Ha, hem müsaade ederseniz bu vesileyle arkadaşlarımı da tanıştırmış olayım. E, hususi katibim Necdet, otomobilimi kullanan Baradan.
Ve hususi hizmetkarı Suphi.
Çabuk masanın hesabını öde! Burası oturulacak yer değil! Buyurmaz mısınız?
Güle güle patron.
Ne hesabı yahu? Ben buraya davetli olarak geldim.
Lütfen beyin emirlerini yerine getiriniz.
Lütfen beyin emirlerini yerine getiriniz.
Ne?
Hı? Bir şey mi var?
yüz seksen iki lira ha? Ah, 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 ah. Ah, siz yok musunuz? Ah.
Demek babanızı da kaybettiniz. İnanın dertlerinizi paylaşmak isterdik. Ama önce bu gece sizin istirahat etmeniz için bir yer bulmak lazım.
Bana karşı göstermiş olduğunuz alakaya çok teşekkür ederim fakat bilmem ki...
Yo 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 yo. Evvela bizleri arkadaş olarak kabul edecek, sonra da itiraz etmeyeceksiniz. Ha, Baradan, senin ablanın, Melahat Hanım'ın evinde Suna'yı misafir etsek?
Eğer kabul buyururlarsa bu ailemiz için büyük bir şeref ve gurur vesilesi olacaktır efendim.
Onu gördüğünüz zaman o kadar sevineceksiniz ki, Melahat abla ablaların en iyisidir.
Durun yahu! Bunlar ne olacak? Durun! Ne yapacağım bunları? Bari Alman usulü olsun! Durun yahu!
<laughs> Kim yer bu numaraları be? Siz gidin de bu mavalları başkasına yutturun. Kırk yıllık cihan yandı Melahat'a, pollim ha! Bırakın şimdi bu dümenleri de işin doğrusunu bana çıtlatın bakalım. Asıl maksadınız ne, onu anlayalım.
Melahat ablacığım, vallahi kötü bir maksadımız yok.
Billahi yok.
Billahi yok.
Ya, yok.
Peki, madem ki öyleydi de, Patagonya'dan gelme yalanlarına ne lüzum vardı?
Şey işte, ağzımdan kaçtı. Kızı birazdan sen de görünce, inan ki için sızlayacaktır.
Hmm. Ah, İnce yerime dokundunuz be! Bir şartla. Kızı alırım ama sizi kovarım. O bu evde olduğu müddetçe eşikten içeri adımınızı atamazsınız. Anladınız mı?
Hı.
Gecenin bu saatinde çok ayıp olacak.
Oh, ne münasebet!
Yok canım.
Bilakis memnun olur.
<laughs> Buyurun. Buyurun Suna Hanım, Melahat Hanım sizi bekliyor.
Buyurun. Ablam Melahat. Sana bahsettiğimiz yeni arkadaşımız Suna Hanım.
Şu andan itibaren senin misafirin.
Gevezeliği bırakın! Gel yavrum içeri.
Buyurun.
Hadi.
Ne, ne, ne?
Bu işi için.
Kardeşiniz de, arkadaşları da, hepiniz çok iyi insanlarsınız. Size nasıl teşekkür edeceğimi bilemiyorum.
Aman kızım, bu laflara ne lüzum var? Ölümlü dünya, kötülükten ne çıkar? Hadi yavrum, sen yorulmuşsundur, yukarı çıkalım da dinlen biraz. Aa, şunlara da bak, hay Allah kahretsin sizi! Utanmaz koskoca herifler! Hadi defolun diyorum size! Defolun buradan! Ben size buraya girmeyin demedim mi? Defolun diyorum! Basın, yürüyün hadi! Münasebetsizler sizi, utanmazlar! Yürü!
Yani şu yalanları söylemeye ne lüzum vardı? Şimdi ne olacak?
Ne mi olacak?
Hı.
Yarın hakikati öğrenince daha çok üzülecek.
Ee, günah değil mi be birader şimdi?
Şeytanın işi yok oldu bir kere. Aklıma öyle geliverdi. Sahi ne yapacağız şimdi?
Önce bu geceki hesabı görelim. Ondan sonrasını düşünürüz. yüz seksen iki lirayı dörde bölersen...
Ayıp, ayıp! Bir masumenin istikbali mevzu bahisken sen üç kuruşun peşindesin. Senin gibi bir arkadaşım olduğunu düşündükçe utanıyorum.
Ah hissiz, vicdansız! İğreniyorum senden!
En kederli günümüzde menfaatini düşünen insan! Hmm. Ey para hırsıyla benliğini şeytana satan adam! Utan bu halinden, utan! Puh!
Utan! Abi, eyvah!
Eyvah!
Hanım geldi, hanım!
Orhan, çabuk mutfağa!
Aa, o taraftan değil, bu taraftan, bu taraftan!
Arka kapıdan tüyersin.
Of! Of! Hayırdır ahbap?
Buyurun, take off.
E, ha? Patagonya'dan aynı günde gelen ikinci telgraf. Çıkın çıkın! Korkmayın. Hanım filan değil. Oh.
Seyahatimi mühim bir sebepten dolayı bir müddet tehir ediyorum. Stop! Geleceğimi ayrıca telleyeceğim. Stop! Hı hı. Rüştü! Stop! Hı? Sakın ha! Olmaz öyle şey!
Oturun bakalım.
Saygıdeğer muhterem arkadaşlarım! Şu an sizlere hitap etmenin mutluluğu içindeyim. Ey kahraman milletimizin asil evlatları!
Yaşa, var ol!
<laughs>